Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Kur'an-ı Kerim.
Efendim tekrar beraberiz Vav Radyo'da Düşünce ve Hayat programında. Programımızın bu kısmında yeni bir sureye geçiyoruz. Ahkaf suresinden. Şimdi Ahkaf otuz yedi ayet-i kerime ve Mekke döneminde nazil olmuş. Suretül Ahkaf Mekkiyetün ve hamsun ve selasüne ayet otuz otuz beş ayet-i kerime. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Şimdi birinci ayet-i kerime Hamim, yani bir hurufu mukatayla başlıyor. Hamim, yani her ikisi de Hazreti Peygamber'e ait isimler olabilir ya da bilmediğimiz başka anlamları da olabilir. Bu Ahkaf tabii, yani sözcük anlamı onu söylemeyi unuttum. Ad kavminin yaşadığı yer, yani bir bölgenin adı, ondan sonra Yemen'de, yani Yemen bölgesinde kum yığınları, yani hani kumların biriktiği yer anlamına geliyor. Ee, herhalde yani o yaşadıkları yer o şekilde. Dolayısıyla Ad kavminin şeyi bu. Onların isminden geliyor. Şimdi Hamim e, bir hurufu mukata, yani ne demek? Kelime olarak anlamını bilmiyoruz. Bazen tevil yapıyoruz. Bu teviller de genellikle Allah ya da Hazreti Peygamberle ilgili oluyor. Yani Hazreti Peygamber'in isimleriyle ilgili oluyor. E, böyle de düşünülebilir. Yani ondan sonra Hamim. Tenzilül kitabı minallahil azizil hakim. Şimdi kitap, yani Kur'an, aziz ve hakim olan Allah tarafından indirilmiştir. Yani inzal edilmiştir. Tenzil dediğine göre peyderpey, yani kademe kademe indirilmiştir. Dolayısıyla şimdi yani bu kademe kademe indirmenin hikmetleri var. Bunun bir takım gayeleri var. Bu şekilde Hazreti Peygamber'in ömrünün neredeyse üçte birlik dönemi Kur'an-ı Kerim'le geçmiş oluyor. Yani, yani son kısmı Kur'an-ı Kerim'le geçmiş oluyor. Kur'an-ı Kerim'le dolu olmuş oluyor. Peygamber Efendimiz de Kur'an-ı Kerim'i ilk okuyan, ilk yorumlayan olarak sahabesine bunları anlatıyor. Şimdi tenzilül kitabı minallahil azizil hakim. Aziz ve hakim olan Allah'ın indirdiği kitap. Yani kitabı indiriyor olması. Şimdi kitabı indiriyor olması, yani inzal ediyor olması, dedik ki peyderpey gerçekleşiyor. Yani tek bir seferde değil, peyderpey gerçekleşiyor. Böyle olduğu için de insanların Kur'an-ı Kerim üzerine düşünmesi, Kur'an-ı Kerim üzerinde e, akıl yürütmesi ve peygamberin insanlara Kur'an-ı Kerim'i öğretmesi mümkün hale geliyor. Yani böyle bir şey gerçekleşebiliyor. Bu açıdan tenzil kelimesi önemli. Yani tenzil. Bazen Kur'an-ı Kerim'de tabii birçok kelime var bununla ilgili. Mesela inzal kelimesi de kullanılıyor. Vahyetmek vesaire gibi, yani doğrudan Kur'an-ı Kerim'in nasıl bildirildiğini anlatan kelimeler de var. Böyle ifadeler de var. Dolayısıyla tenzilin böyle bir anlamı var. Şimdi tenzil kitap dediğine göre yani Kur'an-ı Kerim indiriliyor.
Bence tabii kitap kelimesi de burada yani dikkate değer bir konudur. Yani bunu bir kitap gibi mi göreceğiz, yoksa kitap burada bilgi mi demek, yoksa iman mı demek? Yani bunlar da tabii tartışılabilir. Yani daha doğrusu böyle görüş olarak insanın aklına geliyor. Evet. Minallah. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın burada üç tane ismini zikrediyor. Bir, Allah ismini zikrediyor. Allah tabii bizim terminolojide ismi cami olarak isimlendirilir. İsmi cami. Ne demek ismi cami? Yani bütün öteki isimleri kendinde toplayan büyük isim, cami isim olarak isimlendirilir. Allah burada cami isimdir. Yani ne demek? Yani bütün öteki esma kendinde toplanmıştır. Peki bunu niye böyle düşünüyoruz veya niye burada böyle söyleniyor? Çünkü Kur'an-ı Kerim bir bakıma Allah isminin mazharı, yani Allah ismindeki bütün manalar onda ortaya çıkıyor. Bir bakıma Allah isminde ortaya çıkan bütün esma onda ortaya çıkıyor. Allah böyle. İkincisi El-Aziz, üçüncüsü El-Hakim. Yani burada üç tane isim zikretmiş oldu. El-Aziz ve El-Hakim'i de zikretmiş oldu. Şimdi El-Aziz nedir? El-Aziz aslında ulaşılmaz demektir. Ulaşılmaz. Yani herhangi bir şekilde bizim kendisine ulaşamayacağımız kişidir El-Aziz. Bunun için mesela yani insan El-Aziz'e ulaşamaz. Şimdi El-Aziz bu anlamıyla El-Gani ya da müstahni anlamına gelir. Yani Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Allah hiçbir şeye ihtiyaç duymaz anlamına gelir. Peki e, böyle ise, yani Cenab-ı Hak bizden bir şey istemiyorsa ve hiçbir yardıma muhtaç değil ise o zaman niçin vahiy gönderiyor? Belki o zaman şöyle düşünebiliriz. El-Hakim, yani bunun bir hikmeti vardır. Yani müstahni olan bir şey yapıyorsa, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan bir şey yapıyorsa o zaman bunun bir hikmeti vardır. Yani bir hikmeti olabilir diye düşünebiliriz. Şimdi dönelim tekrar. Dedi ki Hamim tenzilül kitabi minallahil azizil hakim. Aziz ve hakim olan Allah'ın kitabı indirmesidir bu. Yani dolayısıyla yani bir anda dikkat kesiliyoruz. Bir anda olan hadisenin büyüklüğüne intibak ediyoruz. Kendimizi ona veriyoruz. Çünkü aziz ve hakim olan Allah bir şey indiriyor. Yani ona kulak kesilmemiz lazım. Ona dikkat etmemiz lazım. Tenzilül aziz hakim bu. Ma halaknas semavati vel arda ve ma beynehuma illa bil hakkı ve ecelin musemman vellezine keferu amma unziru muridun. Şimdi diyor ki burada tam aslında hakim kelimesine verdiğimiz anlamla ilişkili olmak üzere. Şimdi hak, hakim dedik. Yani burada bir paradoks var aslında. Bir bakıma Allah müstahni olduğu için herhangi bir şeyle ilişkili değil. E böyle olunca Allah niçin din gönderiyor? Allah niçin insanlara kitap gönderiyor? Yani bu ilişkinin nedeni ne diye sormak mümkün. Diyor ki bunun bir hikmeti var.
Yani bunun bir hikmeti var. Şimdi hikmetin bütününü açıklamıyor ama söylediğinden anladığımız kadarıyla evet bunun bir hikmeti var. Yani mühim bir hikmeti var diyeceğiz. Nedir o? Şimdi burada gelen ayet-i kerime biraz bunu açıklıyor. Diyor ki مَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ Gökleri ve yeri ve ma beynehuma ve arasında bulunanları illa bil hak, bir hakikat nedeniyle var ettik. Şimdi bu bil hakkının zıddı mesela bil abestir. Yani yer ve gök, göğün bir nedeni yok. Şimdi bu olmaz. Yer ile göğün bir nedeni var. Yani yer ile göğün e, bir nedeni var. O zaman şimdi bunlar boş yere yaratılmadı ya da abes yere yaratılmadı. Vel arda ve ma beynehuma, ikisinin arasında. Şimdi gök ile yer arasında olan nedir? Yani insandır. Yani e, diğer varlıklardır. Çünkü biz yerdeyiz ama göğümüz yukarıya doğru. O zaman şimdi yer ile gök arasında hani olan şey insan kendisi. Yani insan ya da diğer varlıklar, diğer yaratılmışlar. Bunlar boş yere yaratılmadı. Bu illa bil hakkı ifadesini daha önce de konuşmuşuzdur. Zaman zaman hani böyle bu konuya döneriz, konuşuruz filan. Gene konuşabiliriz ama şimdi daha bir şey söylemeyeyim. Ve ecelin müsemma, belli bir süreye kadar. Bakın şimdi bir amaçla ya da hakikatle yarattık ve belli bir süreye kadar yarattık. Halbuki şimdi Allah'ın farkı nedir? Allah'ın müstahni oluşunun, aziz oluşunun, hakim oluşunun farkı nedir? Allah bir süreye kadar değildir. Yani Allah'a zaman sual olunmaz. Böyle olduğu için, yani Allah'a bir süre sorulamayacağı için burada Allah ile insanın ayrım noktası ortaya çıkıyor. İnsan zamanla sınırlı olan, Allah ise zamanla sınırlı olmayandır. Böyle olunca şimdi ve mâ beynehum illa bil hakkı ve ecelin müsemma ve isim, yani adı konmuş, ecelin müsemma tam şu demek. Yani adı konmuş bir ecel var. Adı konmuş yani yani süreç başladı. Yani gidi yani bu bu iş bu tamamlanacak yani, yani bu iş gidecek diye adı konmuş bir ecel var burada. Dolayısıyla şimdi her şey, yani gökler, yerler, ikisinin arasında bulunanlar, bir defa hepsi zamanla yaratılmıştır. Yani zamanla yarışıyoruz ve bir müddete doğru gidiyoruz. Ecelin müsemma dediği şey bu. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا amma unziru muridun. Şimdi fakat bu kafirler ise uyarıldıkları bu konudan yüz çeviriyorlar. Şimdi uyarılma konusu ne? Yani herkesin bir eceli var. Yani herkes ölümlü, herkes gidecek. Tamam. Bu kafirler ise bundan yüz çeviriyorlar. Muridun. Kul eraytum ma ted'une min dunillahi. Şimdi böyle olunca Cenab-ı Hak peygamber diyor ki, de ki onlara, Kul eraytum ma ted'une min dunillahi. Allah'ı bırakarak bu dua ettikleriniz, yalvardıklarınız, yakardıklarınız. Ma ted'une min dunillahi. Eruni maza halaku minel ardı em lehum şirkun fis semavati. Evet. Şimdi diyor ki gösterin bana veya gösterebilir misiniz ya da bir şey diyebilir misiniz? Ondan sonra hangi konuda? Bu Allah'ı bırakarak kendilerine taptığınız varlıkları var ya, yani onlara ibadet ediyorsunuz, onlara tapıyorsunuz falan, tamam. Şimdi bunlar yeryüzünde neyi yaratmışlardır? Şimdi bu konu çok önemlidir. Çünkü Cenab-ı Hak uluhiyeti yaratmayla ilişkilendiriyor. Yani Allah mesela uluhiyete hak sahibi olandır, müstahiktir. Çünkü neden? Uluhiyet yaratmadan ortaya çıkan bir vasıftır. Yani Allah yarattığı için uluhiyetin sahibidir. O zaman şimdi dini ortaya çıkartan şey, din, yani din eğer Allah ve insan ilişkisi ise bu ilişkiyi ortaya çıkartan şey esas itibariyle budur. Yani insanın yaratılmış olmasıdır. Daha doğrusu Allah'ın yaradan olmasıdır. Allah yaradan olduğuna göre o zaman bu ilişki bir ontolojik ilişki olarak devam edecektir. Yani çünkü insan mahluktur, yaratılmıştır. Bu ilişki böyle devam edecektir. Binaenaleyh şimdi bu soru tam dinin ruhunu anlatan bir sorudur. Ve bu soruya göre din şunu soruyor. Diyor ki o taptığınız şeyler neye, ne yapıyor? Yani mesela yeryüzünde herhangi bir şey yarattılar mı? E yok, yaratmadılar. Peki devam edelim. Em lehum şirkun fis semavat. Peki gökyüzünde bir ortaklıkları var mı? Yani gökyüzünde işte yani Allah yaratırken bir ortaklıkları hasıl oldu mu? E olmadı tabii. Çünkü gök, yeryüzünde yani yaratma işleri yok iken yani gökyüzünde nasıl bir yaratmalar olabilir ki? Dolayısıyla şimdi bir bakıma bir muhali soruyor. Yani bir muhali cevaplamalarını istiyor. Böylece aslında dediği şey, yani söylediği şey, yani ayet-i kerimenin söylediği şey yaratmanın doğru bir şekilde anlaşılması. Yani din dediğimiz şey, ibadet dediğimiz şey esas itibariyle yaratma hakkından ortaya çıkan bir şeydir. Cenab-ı Hak yaradan olduğu için insanlar üzerinde uluhiyet sahibidir. Yaradan olduğu için. Bu bakımdan şimdi bu hak devredilemez, bu hak ertelenemez, bu hakkın önüne geçilemez ya da bu hak bir başkasına devredilemez. Yani Allah'ın yaratıcı olması bu anlama gelir. Şimdi iki tane ayet-i kerimeye atıf yapayım burayla ilgili. Bir tanesi Hazreti Peygamber'e gelen ilk ayet-i kerimedir. İkra bismi rabbikellezi halak. Yaradan Rabbinin adıyla oku.
Halakal insane min alak. İnsanı alaktan yaratmıştır. Şimdi insanlar tabii birçok kere burada hani alak ne demektir, alaktan yaratılmak ne demektir bu konular üzerine durmuşlardır ama yani ben şimdi onun üzerine durmayacağım. Bence buradaki temel mesele dindarlığın yaratmayla gerçekleşebiliyor olmasıdır. Yani yaratma varsa gerçekleşiyor. Dolayısıyla şimdi Allah ile aramızdaki ilişki yaratmayla tahakkuk ediyor. Tamam mı? Yaratmayla tahakkuk ediyor. Bunu yine anlatmak için başka bir örnek söyleyeyim. Hazreti İbrahim dini getiren veya dini bildiren, tebliğ eden ayet-i kerimeyi söyleyince şöyle diyor. İnni veccehtu vecihe lillezi fetteras semavati vel ard. Ben yüzümü ya da varlığımı döndürdüm. Nereye döndürdüm? Gökleri ve yeri yaradan Allah'a döndürdüm. İnni veccehtu vecihe lillezi fetteras semavati vel ardı. Ben gökleri ve yeri yaradan Allah'a döndürdüm diyor. Şimdi böylece Hanif dini gelmiş oluyor. Ne demek Hanif dini? Yani bu inanç üzere, bu açıklık üzere bir insanın varlığını, hakikatini Allah'a döndürmesidir. Yani dindarlık budur. İnni vecet vecellezi fetras semavat vel ard. Evet. Şimdi burada o zaman tekrar dönelim. Cenab-ı Hak hem Hazreti İbrahim'e hem de Hazreti Peygamber'e göndermiş olduğu ayetlerle Allah ve insan ilişkisinin gerekçesini ya da zeminini inşa ediyor. Nedir o? Ve hatırlatıyor. Nedir o? Aslında dindarlık dediğimiz şey yaratma ilişkisiyle tahakkuk ediyor. Bu bakımdan şimdi dindarlık ya da ibadetler bir özgürleşme eylemi haline geliyor. Niçin? E çünkü kim yaradan ise uluhiyet onun hakkı olduğuna göre hiçbir insan bir başkası üzerinde hükümran olamayacaktır. Hüküm sahibi olamayacaktır. Yani böyle ortaya çıkmış oluyor. Şimdi dedi ki burada bu Allah'ı bırakarak dua ettiklerinizi bize bir bakın bakalım. Bunlar ne yaparlar? Yani bunlar ne iş yaparlar? Acaba yeryüzünde herhangi bir şeyi yapma imkanları var mı? Yok diyelim ki, yani cevap yok. Peki gökyüzünün yaratılışına bir iştirakleri var mı? Yani biz de karıştık, biz de katalizör verdik vesaire. Biz de yani yaratmaya dahil olduk falan diyebilecekleri bir şey var mı? E onun cevabı da yok. Emlehum şirkun fis semavatı. Yani sanki eğer bu böyle olsaydı yani belki bir hak olurdu demiş oluyor. Zaten e, bu muhal olduğu için, yani muhal bir şarta bağlandığı için dolayısıyla bu cevap mutlak olumsuz. E, Tuni bi kitabin min qabli haza ev esaratin min ilmin in kuntum sadikin.
Şimdi diyor ki eğer sözünüzde doğruysanız haydi bana bundan önce indirilmiş bir kitap veya bir bilgi kalıntısı getirin. Eytün bi kitabin min kabli, evet. E, haza ev esaratin min ilmin in kuntum sadıkîn. Yani aslında bu Kur'an-ı Kerim de böyle. Çünkü Kur'an-ı Kerim gökleri ve yerin yaratanının Allah olmasıyla nazil olmuş bir kitaptır. Eğer bir başkası olsaydı, yani göklerin ve yerin yaratılışına iştirak eden bir başkası olsaydı, o zaman onun da bir kitabı gelirdi. Şimdi ne oldu? Göklerin ve yerin yaratıcısının Allah olduğunun delili kitabın Allah'tan geliyor olmasıdır ya da peygamberden geliyor olmasıdır. Bunun üzerine diyor ki ey insanlar, bundan önce olan bir kitap bana getirin. Eğer kitap getirirseniz yani diyeceğiz ki evet, başka, yani bu göğe ve yere müdahil olan başka bir tanrı vardır diye. Çok enteresan bir ifade aslında. Min in kuntum sadıkın. Eğer doğru söylüyorsanız yani bu böyle olur. Çok enteresan bir ifade biçimi oldu. Yani bir anda Kur'an-ı Kerim'e meseleye dahil ederek Kur'an-ı Kerim'i gökleri ve yeri Cenab-ı Hakk'ın yarattığının delili haline getirdi. Yani Kur'an-ı Kerim'dir bu. Dolayısıyla şimdi siz de getirebiliyorsanız bir kitap getirerek anlayalım. Yani acaba Kur'an-ı Kerim midir? Daha doğrusu başka bir kitap var mıdır, yok mudur? Başka bir kitap var mıdır, yok mudurun sonucu yani Allah'tan başka birisi var mıdır, yok mudur gibi olacak. Ve men edallu mimmen yed'u min dunillahi men la yestecibu leh ila yevmil kıyameti ve huve an duaihim gafilun. Yani şundan daha hatalı birisi olabilir mi? Yani değil mi? En hatalı, en dalalette olan kişi kimdir? Yani şu kişidir. Bundan daha dalalette olabilecek, bundan daha böyle aklını kaybetmiş, aklını yitirmiş kişi kimdir diye soracağız. O da şu kişidir. Şimdi Allah'ı bırakıyor ve kendisine karşılık veremeyen birisine dua ediyor. Yani Allah'a dua etmiyor ama kendisine karşılık veremeyen birisine dua ediyor. Kıyamet gününe kadar da zaten karşılık veremez. Yani bu adam kıyamet gününe kadar da karşılık veremez. وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. Onlar ise onların kendilerine yaptıkları dualardan habersizlerdir. Yani şimdi dua ediyorlar, mesela bir takım putlara dua ediyorlar. Onların haberi yok. Niye? Çünkü haberlerin olabilmesi için Allah'ın onlara duyurması lazım. Yani kendi kendilerine duyuramazlar, duyamazlar. Kendi kendilerine duyamayınca Allah da onlara duyurmayınca kıyamet gününe kadar bu sözleri duymaları mümkün değil. Dolayısıyla şimdi yani bir bakıma insanlar kendileri dua ediyor işte o tanrılara, işte putlara vesaire filan. E, ama bir tarafıyla onlar duymuyor. Yani kendileri de duymuyor, karşılık veremiyorlar vesaire filan. Böyle. Tekrar okuyalım bunu. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللّٰهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Şu adamdan daha dalalette birisini gördünüz mü? Kıyamete kadar kendisine cevap veremeyecek kişilere dua ediyor veya varlıklara dua ediyor fakat Allah'a dua etmiyor. Üstelik bu, bu kişiler, yani bu dua ettiği kişiler kıyamet gününe gidinceye kadar icabet edemeyeceklere dua ediyorlar. Halbuki bu varlıklar, bu nesneler, bu putlar işte neyse bunlar ise kendilerine dua edilmesinden habersizdirler diyoruz. Ve Ahkaf suresinin beşinci ayet-i kerimesini okuyarak konuyu bitirmiş oluyoruz. Efendim kısa bir aradan sonra devam edeceğiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.